Hepinize merhaba pusuda olanlar ve pususu tutanlar. Herkesin beklediği o an geldi. Yeni video. Ne zamandır bu videoyu beklediğinizi biliyorum. Ee, video çekemiyordum. İnternet ve okuldan dolayı çekemiyordum yani. Boş zaman bulamıyordum. Artık bu tatil sayesinde size video gönderebileceğim. Bu tarz e, bu tarz böyle animatrak gibi videoları istiyorsanız e, videoyu beğenin ve yorumlarda da belirtin. Eğer istemiyorsanız, başka tarz istiyorsanız onları da yorumda belirtin. Neyse, fazla konuşmadan hemen videoya geçelim. Ha bu arada pusuda olanlardan birinin adını oku okuyacaktım, onu unuttum. E, pusuda olanların adı, bir dakika, ha, kağıdı nereye koymuştum? E, ha şurada. Evet, okuyorum ve evet, adımız Ga- Utku Alp Toy. Evet, sizin de adınızı okumamı istiyorsanız video yoruma pusudayım yaz- yazmanız yeterli. Hadi geçelim. Evet, güzel bir Adana sokağı.
Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa.
Klasik.
Gençler konuşup anlaşmışlar. Ben C J'yi severim, evladım gibidir. Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur.
Evet. Klasik kız isteme.
Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum C J'yi istiyorum Rüstem.
De burası saray gibi ya.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu C J denen denyonun ömrünü sıkarım.
Vermiyorum.
Daha bir balta hesap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor.
<laughs>
Şunun sıfata bak.
Yalnız kızın tipe bakar mısınız?
Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he?
Hareketlere bak.
Yok efendim eşkıyalık yapıyor he? Ben de it kopağı verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım.
<laughs> Evet, vermediği için kesin.
Defolun, defolun. Lanet olsun moruk. Bu kadarı da fazla ama.
<laughs> Adam Jonathan çıktı ya.
Sen de tefecilik yapıyorsun, biz bir şey diyor muyuz? Bak vallahi yüz elli beşi ararım.
<laughs>
Defolun! Defolun!
Haydi C J yürü.
Hainler!
Evet. Kız isteme görevi başlasın. Adana.
C J oğlum gel bu işten vazgeç. Bak bu Rüstem Ağa Adana'nın en büyük mafyası.
Oha.
Oralarda görürse yaşatmaz seni.
Mafya mı?
Mümkünü yok Rıza Baba, vazgeçemem. Emine ile birbirimizi seviyoruz, kaçıracağım onu.
Rıza Baba.
Tamam oğlum, Allah'ından bul, bir şey demiyorum. Ama bu işin içinde ben yokum.
Hemen nasıl da gördü.
Koklu zar.
Şey yaptı. <laughs> Bak şimdi arabayı çalacak.
Alo birader, açsana lan yolu. Şşş, lan!
<laughs> Oğlum ne? Bir de yerde para var, onu alsın. Evet, para sıfır. Ama para almadı. Neden? Alması bence mantıklı da peşinde iki yıldızlı polis var. <laughs> Oğlum arabanın yalnız lastikler yere gömüldü.
Bana bak Emine, bir daha seni bu C J denen Denyon'un yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
Oha.
Aman Allah'ım, C J yiğidim beni kaçırmaya gelmiş.
Çukur. Her neyse.
Hemen gitmeliyim.
Hayırdır kızım, bir yere mi gidiyorsun? Neredesin Emine, neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
Babası evde zaten.
C J! Of, bırakın beni, bırakın!
Oha.
Demek kızımı kaçıracaktın C J efendi.
Keleş.
Ben de seni şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Oha.
Hayır!
Wasted mı yazacak şimdi?
Başını arkadaşlarını arama C J. Seni elimden kimse alamaz.
Baba hayır, lütfen yapma.
Oha. Ya oğlum G T A kodu yazdı adama bak ya. G T A kodu ya. Oha. Oğlum adamın üzerine ateş de geçti lan.
Bir şeyler yapın, durdurun. Kızım elden gidiyor.
<laughs> Her neyse. Bu görevde başarılı. Mission completed. Evet, ikinci animasyonumuza geçip hemen geliyorum. Evet. İkinci animasyonumuza geçtik. Şaka Şakir diye bir animasyonumuz. Bunu da bittikten sonra bu sefer videoyu herhalde sonlandıracağız. Her neyse, geçelim hemen.
Haydi dokuz arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim.
Aa, bu İnek Şaban'ın şeyi.
Tamam mı Mustafa? Tamam abi, gidelim.
Abi İnek Şaban çok iyi ya. Oğlum arabada sigara içmek yasak değil mi lan?
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
<laughs> Oğlum sesini de aynısını yapmışlar lan.
Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
<laughs> O nasıl koşuş lan?
Hadi Sakar koş, çabuk ol. Tutun lan bavulu. Tuttuk, ver, ver bavulu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş, atla içeri.
Oğlum oha.
Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını, at şu ayağını içeri. Hangi ayağımı at? Ya ayağını. Düşeceğim ama. Düşmezsin. Atla dedik sana be. Ver şu elini. Çeksene oğlum. İşte bak.
<laughs>
Niye indin lan Mustafa? Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
<laughs>
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Merhaba Yusuf abi. Nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba.
Yalnız şu bir dakika.
Merhaba.
Şuradaki adamın yüz tipine baksanıza. O adamın yüz tipi ne ya? Adam sanki öldürecekmiş gibi bakıyor ya. <laughs> Ay talihsiz arkadaş. Oğlum neden ş- e, Şaban'a herkes böyle ya uzaylıymış gibi bakıyor? <laughs> Müzik çalıyor ya. Oynuyor. Ee.
Kalk ulan şapkamın üstünden.
<laughs> Al.
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Ya abi şu öndeki çocuğa bakın ya. Aga be. Aga be. Evet bu da bitti. Son iki şey daha izleyelim. Sonra devam ederiz.
Acısız bir tane dürüm.
Evet.
Anlaşıldı tamam. Bak buraya çocuk adam.
Çiğ köfteci.
Bir. Bu çocuk adamın nar ekşisi ister misin?
Oha oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun lan çocuğa?
Yok, istemiyorsun. Acısız bu çocuk adamın.
<laughs>
Limon sever misin? Sever. Allah razı olsun.
Ya oha oğlum.
Bak çocuk adamın. Yeter mi bu? Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın.
<laughs> Çocuğa ne yaptın lan?
Nar ekşili acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda bırakacağım bak buraya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi?
<laughs>
Bak buraya yeter mi? Bak buraya. Yeter. Poşeti atar mısın çocuk adamın kardeşi?
İnşallah Ali Usta bu videoyu görmez.
Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık. Harikasın. Hoşça kal.
<laughs> Ya bu nasıl bir başlangıç ya? Evet, anlıyorum. Nasıl bir başlangıç ya? Çocuğu öldürdü ya. Çocuk geldiğine pişman oldu. Yalnız Ali Usta bu videoyu görse var ya, animatrak vallahi. Şimdi <laughs> Oho! <laughs> <laughs> Evet. Ee, anlıyorum. Bir de şu karantina dansını izlemeden yapamayacağım. Hemen geçelim. Evet, az önceki reklamın yarısını izledik. İnşallah bizi banlamazlar. <laughs> Ama cidden böyle ya. İnsan sıkıntıdan patlıyor ya. Ona sırtında dezenfektan mı var adamın? <laughs> Ya evet, dezenfektan var. <laughs> O sesi nasıl çıkarıyorsun? Nereden çıkarıyorsun o sesi? <laughs> Üzerine de kocaman dezenfektan yazmışlar ya. <laughs> Anlıyorum. Ha. Evet. Ha. Evet, arkada korona. Koronaya mendil attı az önce. Evet. Dilerseniz bu videonun da sonuna gelelim. Sizi kırmızı perdeyle ağırlıyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra e, hemen e, böyle zil çan tarzı bir şey var o abone olundu butonunun yanında. Onu da açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.